İstanbul'u geziyoruz. Hafta sonu Avrupa'da olacağız inşallah. Allah kısmet ederse. Şu an Eminönü'ndeyiz. Hep beraber, hep beraber Eminönü'nde gezmeye çalışacağız. Eminönü'nün güzelliklerini göreceğiz. Eminönü'nün olmazsa olmaz cami önündeki bulunan güvercinleri, kuşları geçeceğiz. Sizden tek ricam hep beraber, hep birlikte Gezen Adam İzle YouTube kanalındaki e, kanalıma abone olun. Hep beraber tüm dünyayı, tüm Avrupa'yı gezelim. Hafta sonu Avrupa'da olacağız. Şu an İstanbul'u geziyoruz. Gezen Adam izlemeyi devam ediniz lütfen. Evet. Şu an görüyorsunuz Galata Köprüsü karşıda. Orayı çekmeden edemeyeceğim. Evet, Galata Köprüsü tadilatta şu an. Gerçekten tadilat almışlar. Şu an gözüküyor. Hep beraber tadilatta olduğunu görüyoruz. Galata Köprüsü'nün. Evet. Evet. Ee, Eminönü'nün e, yaz kış. Gerçekten yaz kış Türkiye'nin her tarafından ve dünyanın her tarafından gezmeye gelen kişilerin burada dolaştığını görüyorum. Ve Galata Köprüsü'nün üzerinde balık tutmalar yaz kış hiçbir zaman kesinlikle eksilmediğini görüyorum. Ve işte görüyorsunuz şu an olmazsa olmazlarımızın bir tanesi olan hmm, işte güvercinlerimiz, Eminönü Camii'nde bulunan güvercinler. Evet. Evet. Şu an insanlar burada e, şu köşelerde bulunan kulübeleri görüyorsunuz. Bu kulübelerden e, yem alıyorlar. Yem aldıktan sonra e, tabii malum kış olduğu için zor beslenme yapan bu kuşları besliyorlar. Gerçekten güzel bir ortam. Güzel bir şey. Evet. Evet. Az önce burayı da bir çekim yaptık. Ancak e, tabii ki şu an canlı yayındayız. Ve canlı yayınımıza devam ediyoruz. Eminönü Yeni Camii. Eminönü Yeni Camii. Buranın tek bir özelliği var arkadaşlar. Burada bir Mısır çarşısı var. bin altı yüz altmış dört yılında kurulmuş. Şu an göstereceğim size. Gerçekten bu Mısır çarşısı sembolik ve güzeldir. Evet. Koruma yerinden geçiş yapıyoruz. Merhaba arkadaşım. Evet, geç dedi.
Güzel tezgahlar. Hepsi bu Mısır Çarşısı'nda mevcuttur. Mısır Çarşısı'ndan şu an canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Gerçekten eee, birçok Avrupa ülkelerini gezmeme rağmen böyle bir güzellik, böyle bir koku, böyle güzel bir tezgah görmedim.
Hiç sevmem.
Ama burada devamlı bu tezgahları görmek güzel. İşte Alaaddin lambası. Tarihi sanatlar hepsi burada. Alaaddin'in lambası az önce görünüme geldi. Şu an Mısır Çarşısı'nda gezilerimiz devam ediyor. Lokumculardan tutun.
Sultanahmet'e mi?
Evet. Böyle güzel bakır çekimler. İşte görüyorsunuz lokum çeşitleri. Efsane görüyorsunuz. Çok güzel bir görüntü ve e, tarihi bir sergiyle gösterebiliriz. Evet. Bu bir işleme gerçekten. Kolay gelsin. Avrupa'da böyle bir tezgah yok arkadaşlar. Onu açık ve net söyleyeyim. Baharat çeşitleri. Evet. Avrupa'da bu güzelliği göremezsiniz. Çok gezdim, dolaştım. Avrupa'da böyle bir tezgah göremezsiniz. Selamun aleyküm. YouTube Gezen Adam izle. Evet gördünüz. Ha, pardon. Evet karşıda görüyorsunuz. Evet. Mısır Çarşısı'nda görünümler bundan ibaret. Ee, bütün e, dükkanlarda e, değişik değişik satışlar mevcut. Burada süs eşyalarımız var. Hatta hatta bunlar süs eşyadan çıkmış kullanıma elverişli bir çaydanlık vesaire bunlar var. Burada tatlı çeşitlerini görüyoruz. Evet. Tatlı çeşitleri. Evet. Görüyorsunuz baklavalar vesaire vesaire. Evet. Baklava çeşitleri. Hepsi burada. Evet, burası da bir eee, gıda maddesi, salam, pastırma, sucuk e, satış bir mağazası. Eee, hep gözümüzün önünde şu an. Evet. Hava dediğin denilen gibi hakikaten gerçekten çok sıcak. Çok sıcak görünüm var.
Fresh.
You want me to take a picture?
<laughs> Where are you from?
Philippines. Philippines.
Philippines.
Yeah.
Oh, Turkey?
Hmm?
Türkiye. Like, very nice.
Yeah. Yeah, yeah, very nice.
Oh, okay. Okay, see you. Bye bye.
Bye.
Evet. Ee, Filipinli bir arkadaşımızla şu an e, sohbetimizi yaptık. Ee, şu an işte görüyorsunuz bakın. Bu ortaya geldiğimizde bir çıkış buradan var. Ketenciler Kapısı oluyor. Burası da Hasırcılar Kapısı'na çıkıyor. Biz az önce Hasırcılar Kapısı'na Mehmet Efendi Kuru Kahvecisine gitmiştik. Şu an e, Ketenciler Kapısı'ndan çıkış yapmayı tercih ediyoruz. Evet. Değişik ortamlar, tarihi Mısır Çarşısı. Osmanlı atalarımız, dedelerimizden kalan kapılar aynen vaziyette duruyor. Aynı bir şekilde kapanıyor ve şu an Ketenciler Çarşısı'nı gezmeye devam ediyoruz. İşte bakalım. Burada bakalım, burada böyle. Aynen güzel.
Buyur abi.
Ne yapıyorsun kardeşim sen?
İyi abi, sen nasılsın?
Gezen Adam izle şu an seni seyrediyor. Bütün herkes canlı yayın. Şu an bin üç yüz kişi var. Sen ne yapıyorsun?
Buyur abi.
Bak bin üç yüz kişi seni görüyor şu an.
Abi koklayın.
Koklayın nane solunum yollarını açıyor.
Nane e, kahvesi mi oluyor bu?
Yok, kahve değil abi.
İçmiyorsun, kokluyorsun.
Ha, kokluyoruz. Evet, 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 evet. E, mentol gibi bir şey. Bu kardeşimiz burada Ketenciler, Mısır Çarşısı'nın Ketenciler Karşısı'nın çıkışını.
Hamam, sauna, banyo.
Evet, onu gördük. Ha, hatırlarsanız arkadaşlar Tuz Gölü'nde bunun çekimini yapmıştım. Bakın.
Hamam, banyo, sauna.
Tahta bir kutunun içerisinde. Bu arkadaşımız da satıyor aynısını.
Migren taşı, migren taşı.
Aha, aha.
Migren taşı.
Ne taşı?
Migren taşı.
Migren taşı.
Baş ağrısına iyi geliyor.
Baş ağrınızı yok ediyor.
Alnınıza sürüyorsun, bir de enseye sürüyorsun.
Ee, Mısır Çarşısı Ketenciler kapısından çıkar çıkmaz direkt karşınızda oluyor.
Çörek otu yağı çekiyoruz.
Ve e, güzel bir şey.
Çörek otu yağı
Aa, işte bu benim branşım. Soğuk pres çörek otu.
Yes, hi.
Evet, keten. Bunları e, şu şişelerde koyuyorlar.
Bakın sıkıyorlar. Göster. yetmiş, yüz yirmi, iki yüz elli.
Evet. Satışları da bu şekilde yapıyor. Evet.
Herkese selamlar.
Önünüzde çekiyor. Önünüzde çekiyor. Önünüzde çekiyor. Evet. Gezen Adam izle seyircilerine ne diyorsun?
Saygılar, sevgiler sunuyorum. Buraya bekleriz inşallah. Gelin, burada her şey ucuz, her şey doğal. Selamette kalın, hoşça kalın.
Gezen Adam izleye abone olsunlar mı?
Tabii tabii. Bu abi şirin ve tatlı bir abi. Bu abinin peşini bırakmayın. Size çok şey öğretir evvelallah.
Ol, teşekkür ederim.
Evet, evet. İyi günler diliyorum. Oldu, sağ olun. Evet, e, şu an e, Ketenciler Çarşısı'ndan çıktık. E, gördüğünüz gibi Koru Kahvettin Hanjan. Evet, Koru Kahveci Han. Burası da bin üç yüz yetmiş dört mi diyor? bin üç yüz yirmi yedi yılında yapılmış bir bina abi. Gerçekten tarihi ve güzel bir yer. Evet, e, elimizdeki e, nane kokulu, grip olmamak için böyle bir su yapıyorlar. Milletin eline veriyorlar. Kokluyorsun. E, baya bir nane kokusu üzerinden e, bir koku söz konusu oluyor. Evet. Evet. Evet, görüyorsunuz şu an e, Eminönü'nde bulunan e, bölgede komple e, kahvaltı, kuru yemiş vesaire e, satan dükkanları görüyoruz. İmalattan eski kaşarlar falan vesaire. Bunlar gerçekten değerli satış yerleri. Şu an Eminönü geziyoruz. Bir yandan da alışveriş yapıyoruz abi. Ben bazı alışveriş yaptıklarımı size aksettirmiyorum ama e, gerçekten de çok değişik zeytinler mevcut. Çok değişik bir ortam diyebiliriz. Ee, şu an görüşürüz. Evet. Evet. Gezen Adam İzle canlı yayında şu an Eminönü'nde bulunuyor. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. En güzel günler sizlerin olsun diliyorum. Ve Gezen Adam İzle şu an İstanbul'da, şu an Eminönü'nü geziyor ve sizlerle beraber tanıtımını yapmaya devam ediyor. Röportajlarını yapıyor ve sizlerle beraber olmaktan gurur duyuyorum. Lütfen Gezen Adam İzle, abone olunuz. Görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.